Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video atmadığımın sebebini ve e, <laughs> Fortnite oynayacağız. Bundan önce bir tane daha çektim Box Fight ama daha atmadım. Bu, bu ve daha diğerlerini daha atmadım.
Buraya gel kanka. Kanka buraya gel.
Aa! Oyun kastı. Kanka nerede? Tamam kanka, ben yetişemedim oraya.
Kanka sana sadece şöyle bir sorum olacak. Ee, nasıl yapacağız çift facecam?
Kanka bak. Şimdi sen beni Zoom'dan arayacaksın, tamam mı? Arkadaşlar siz de dinleyin, belki öğrenirsiniz.
Tamam.
<laughs> Şimdi, şimdi sen beni Zoom'dan arayacaksın.
Tamam.
Ee, ay Zoom'dan Zoom'a geleceğim ben. Sen Zoom'dan kameranı açacaksın. Hatta dur, şu an yapalım mı? Şu an yapalım mı hani?
Bir dakika, bir dakika bekle bir iki dakika.
Aç Zoom'dan kameranı.
Tamam bir dakika beni bir koru.
Tamam kanka, kimse gelmiyor, eve bakıyorum ben. Uy, yüz beş biri düştü. yüz beş biri daha öldü. Bir nak. Bir nak bir de düştü. Birini nakladım, birini düşürdüm.
Geldim.
Kanka bir, bir de düştü. Birini akladım, bir de düşürdüm bir tane.
Kanka birazdan zoom açacağım ben.
Kanka adam var. Kanka çok iyi, çok iyi vurdum birine.
Biri dışarıda kanka.
Kanka bana. O da öldü.
Geliyorum.
İki kill aldım kanka, yardıma gelmem gerek. Aa, haydutlar geldi, temizledim ben galiba burayı.
Geldim yardımına.
Tamam kanka, onun akladıklarımı öldürdüm.
Me- Memo shotgun mermin var mı?
Gel açayım. Kanka açtın değil mi Zoom'dan mermiyi?
Haydutlar geliyor, haydutlar.
Allah bekle. Kanka al şunları al.
Bende var var. Memo geldiler.
Kanka gel bas şuna. Tövbe yarabbim, ne oluyor?
Ben gidiyorum, ben kaçar.
Ben de kaçtım, oha ölüyorum. Ya Epic Games kaldır şunları Allah rızası için ya. Epic Games sana sesleniyorum.
Puh.
Allah rızası için bak. Şunları kaldır diyorum bak. Başka hiçbir şey istemiyorum. Köpek balığı da kalksın.
Memo şurada bana bir build yap, beni bir koru.
Bekle kanka. Gel yukarı.
Ben bir zoom açayım.
Arkadaşlar bekleyin şimdi Zoom'da. Oha üç kişi beni izliyor. Kanka aç Zoom'u.
Açtın mı?
Açtım.
Tamam. Ana! Meeting password'u görecekler. Ya zaten görün bir şey olmaz.
Ya olsun, görsün gelsinler. Görsünler gelsinler. Konuşalım.
Kanka açtım, kabul geldim, kabul et. Connecting oluyor. Tamam kanka. Bak aç aç şeyini.
Tamam kanka. Bak aç aç şeyini.
Ta kanka yüzün gözükmüyor. Ha tamam, yüzün şimdi gözüküyor. Buradan O B S'ye geliyorsunuz. Buraya artı diyorsunuz. Buraya pencere yakalama deyip tamam yapıyorsunuz. Zoom eksi. Bu değil. Zoom meeting.
Kanka oyunun, oyun mikini kapatırsın birazdan.
Ana olmadı. Normalde böyle oluyordu. Yapamadım arkadaşlar. Sıkıntı yok bence. Yak yapamadım.
Bir dahaki videoda öğreniriz. Bir dahaki videoda öğrenip yaparız.
Kanka şimdi değil, şimdi değil. Birazdan yaparız.
Kan, e, oyun mikrofonunu kapat kanka, oyun mikrofonunu.
Başa başaramadık abi. Ha, yok kanka açık kalsın. Ha dur kapatayım ya da. Ayarla. Ses. Mikrofonu aç, bas konuş, uygula, tamam.
Fondip fondip fondip.
Allah rızası için gel bak. Bekle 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 basma.
Oğlum senin sesin çok az geliyor, bir dakika.
Şimdi.
Tamam. Tamam tamam.
Bekle canım dolsun. yetmiş. Bu da yetmiş beş. Gel.
Kanka bende medkit vardı. Atardım iki tane.
Söyleseydin ya. Gel azıcık balık tutayım.
Oğlum boşa sıkma, boşa sıkma.
Mermi gitmiyor ki boşa sıkınca.
Gidiyor.
Gitmiyor. Sadece böyle taşlara sıkarsam gidiyor. Oğlum hiç balık yok. Balık. Balıkçı, balıkçı, balıkçının küreği. Öyle miydi?
Galiba. Memo kanka biraz.
Hmm, balık. Efendim?
Aa, olta oğlum bulma, olta bulalım da köpek balığı sürme görevini yapalım.
Aa bak burada, burada, burada.
Kanka biliyorum köpek balığını da kanka biraz mikrofondan uzaklaş.
Tamam. Şimdi.
Tamam tamam. Ama şey bulmamız gerekiyor, olta.
Kanka oltayı boş ver. Sen bassana, sen bassana.
Kanka şuraya gel.
Evet tamam.
Orada her türlü olta vardır. Benim boş slotum var.
Balık tutarsam alırsın sen o zaman.
Hı hı.
Oğlum ben şeye üzüldüm ya. Ya da yok. Kanka bir tane zıpkınımız gitti.
Boş yere ateş ettin ya.
Aa bak burada balık var. Oo mavi balık tuttum. Hemen yiyorum.
Ben de olta arıyorum.
on dört bin T P verdi bana.
Aa, burası kumlu kıyılarmış.
Oo bir tane daha mavi balık tuttum, bunu da yiyorum. Adam sıktı ha. Aa, av tüfeği tuttum. Adam sıktı arkamızda. Ama bana değil.
Biliyorum.
Şurada. Of ölüyor.
Ben tüfeğimi
Kanka öldüm. yüz beş yedi. Ah be. Bu neden bu it koymuyor? Ah be. Ya bir tane vursan ölecek.
Bence o yere devirdim kanka.
Tamam.
Öldür öldür.
Lan vuramıyor.
Tamam doksan bir vurdum öldü.
Tamam gel rush atak. Gel root'una gidelim.
Başka arkadaşı var mı?
Yeri de, yere devrildiğine göre var da. Ama arkadaşı yanında değil galiba.
Keşke öldürmeden önce şeyine baksaydık ya.
He, mantıklı.
Adam bir de S M G ile sıkıyor uzaktan ha. Balık oltası olsa ya keşke.
Kanka boş ver görevi ya.
En, en ummadık anda çıkar balık. Ay balık
Harbi. İstemediğimiz zaman çıkar, istediğimiz zaman hiç bulamıyor.
Aynen.
Aa, evin üstüne meteor indi.
Şans işte.
Ama arkadaşlar.
Ama bak bence burada var. Burada her türlü var kanka gel.
Aa gördüm bak var. Var.
Koy koy anne. Ha. Olur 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 olur. Tamam aynen yok.
Kanka medkit lazımsa var bende.
Medkit lazımsa lazım.
Kanka boş load'un var mı senin?
Ne?
Oğlum bu medkit.
Ne?
Şey var mıdır köpüş balığı?
Buldun mu şeyi, oltayı?
Sen burada olta görmedin mi lan? Ha bak şurada.
Aa, aa bak ne buldum. Fedai keyifçi buldum.
Aa,
Kanka yüklü pompalı var, alıyorum.
vay zıpkın çıktı lan. Ne? Kanka gerek yok, bende mavi var.
Arkada mavi taktikal.
Kanka.
He onu ne yapayım? He tamam iki tane mi? İyi alıyorum. Oğlum burada balık var, söylesene. Balık. Mavi ara.
Mavi.
Benim şu an her şeyim mavi, biliyorsun değil mi?
Ha. Şöyle mavi. Hop. Burada bir yerde köpek balığı olacak büyük ihtimalle şurada.
Aynen. Çünkü bize bir kere saldırmıştı.
Aynen. Hatta biz bindik ya üstüne.
Ha aynen görev yapmıştı. Aa drop drop drop. Ya kanka görevi boş ver ya.
La drop görünce. Aa adamlar var, adamlar adamlar.
Adam mı? Ben de şaka yap.
Aynen.
Şaka sandım.
Hayırdır? Onlar adam değil. Onlar adam değil. Haydut haydut onlar haydut.
Haydut yok.
Kanka gösterdim ya. Şuradan gittiler bak, hala şuradalar. Biz şöyle yandan yandan gidelim kanka.
Aa gördüm. Gel bence biz drop'a gidelim. Ha drop'ta haydut var.
Drop nerede ki?
Ha biz hayduttan niye korkuyoruz ki?
Çok fazla vuruyorlar. Kanka bana.
Aa mavi. Adam adam adam. Trambolin attı kaçtı. Aa görüyorum. Oğlum bilgisayarın üstündeki şey. Adam trambolin var, hala gidebiliriz.
Kanka e, mikrofondan uzaklaş.
Oğlum daha ne kadar uzaklaşayım? Sesim iyi geliyor mu?
Şu an çok yakınsın. Şu an bayağı bir yakınsın.
Yok oğlum şu an en uzak. Oo ne tuttum?
Oha.
Ha haydut var şurada.
Kanka bir şey hemen hemen şey bin hemen hemen. Sıkma.
Sıktım.
Gel hemen kaçalım şöyle.
He boş boşuna hasar yedik.
Hasar mı yedin sen?
He.
Ben ben yemedim.
doksan altı canım.
Kanka senin biraz sesini kısacağım. Beni biraz şey yap.
Bir konuş.
Şimdi.
Oha!
<laughs>
Kanka sesin çok fazla. Beni biraz korusana bir dur.
Kanka benim mikrofonumla ilgili bir şey değil. Benim mikrofonum şu an bayağı uzak.
Dur şurada hemen ben şey yap.
Aa, teşkilatta avlamalar. Teşkilatta balık tutunca avlama mı sayılıyor?
Sonuçta o da bir şey.
Tövbe yarabbi ya Resulallah. Aa, gel burada ne var?
Bir dakika. Konuş bir.
Şimdi?
Tamam ben oyunun sesini ay, full ses kıstım. Kanka zıpkın varsa versene.
Yok yok. Al şunları al.
Haydut varsa öldürelim. Ben fullüm full full.
Ece kapıdan gel.
Kanka videodayız değil mi?
Aynen. İnşallah bakayım. Videoda değilsek çıldırırım ha. He, videodaymışız. Kanka video kaç dakika sürdü? Çünkü oyun çok hızlı geçti.
Bilmem.
Al istersen onu.
Oğlum burada da mavi araya var.
Harbi buraya buraya gelen full fullenir he. Biri sıktı.
Aa şurada adam var şurada. Adam baykuşla gitti, vakumu var.
Kanka şeyi şeyi bırak ya. İşareti sil. Gözükmüyor. Ha gel biz burada pusak ha.
Ha, gitti gitti gel.
Gel biz burada pusak.
Oğlum yine mavi araya çıktı.
Gel biz burada pusak. Oraya çok gitme, kapı açılır.
Aa, tam önümüzde drop var ha. Çiko çikolata.
Gideyim mi drop'a? Kesin.
Gitme lan boş ver.
Tövbe.
Ya boş ver abi, adam yok işte. Ben burada sadece köpek balığı olmamasına şaşırdım.
Çok fena.
Sıkıyorlar. Burada bir V S oluşmuş.
Kanka şurayı bir kırsın.
Bence içerideler. İçeride V S atıyorlar.
Olabilir.
Tek korktuğum ne biliyor musun? Biz başka yere bakarken başkası sıkmasın. Onlar içeride he.
Aynen dedim ya ben de sana.
Yoksa dışarıda görünürler. Dışarı çıkarlarsa alırız. Aa. Aa, iki kişi beni izliyor.
Aa.
Öldü biri. Öldüler. Fırtınaya git.
Aynen.
Fırtınaya gitti biri.
Kanka iyi, altı kişi var, dikkatli. Kanka tam şöyle yanımızda da olabilirler ha.
Ya bu nereye gidiyor? Aşağı mı gidiyor?
Aynen aşağı.
Yok, o yanımızda kimse yok.
Ne oldu kanka?
Hiçbir şey.
Ya oha mavi. Av tüfeği galiba.
Ya biraz alana doğru gidelim. Ha, olta.
Bende olta var.
Oltayı bıraksan oğlum.
Sinir oldum şu an.
İnşallah.
Köpek balığı nasıl yok ya?
Ya kanka görevi boş ver. Ha, şu an son alan bizde galiba.
Aynen.
Kanka dışarıda savaş.
Kanka dışarıda V S var.
Kanka dur, arkamızı kapatıyorum. Çık bir. Tamam.
Şurayı da kapat.
Orayı kapatmayacağım.
Kanka arkam buradan da var. Buradan da ses var. Gel gel içeri gel içeri.
Adamda grappler var, çok şanslı. Oo, benim materyalim yok. Adam geldi.
Be. Aa yüz otuz üç vurdum.
Helal helal, öldü o.
Kanka o öbürküne otuz üç white vurdum. Birine otuz üç white vurdum. Buydum.
seksen düştü.
O da düştü. Kanka seni kurtaramam.
Biliyorum zaten.
Tövbe, bu ne la? Kurtaramıyorum da alayım yine. Şunu ver. Ah be. Ve şimdi çok korkunç şeyler olacak.
Kanka.
Bana sıkıyorlar ha.
Üç kişi var, üç.
Bana sıkıyorlar.
Hmm.
He. Bekle şimdi.
Ben yemek yiyorum valla.
Trambolin aldım. Oo, her şeyim full.
Gördüm.
Kanka bekle şunu içeyim. Bundan da iki tane varmış. Ya. İki kişi onlar desek. Bir sola var. Bir sola var. Bir tane de şey var. Bir tane de ben varım.
Ya da full solo. Hepiniz solosunuz ya da.
Yok öyle bir şey olamaz bence. Adamlar bana rush attı.
Oha. Aynen.
Ya! Ya Bug Night ya. Yemin ediyorum Bug Night ya.
<laughs>
Ben burada pusarım ki. Aa, bunlara sıkıyorlar.
Kanka yala, yarı alandasın he.
One knock, one knock, one knock. One knock arkadaşlar. Sen bir öl bakayım.
Bir kişi kaldı.
Tamam, bir ve biriz. O orada mı? Burada mı?
Onun da önünde olması gerekiyor.
Aynen burada olması gerekiyor. Oo, onunki neden çalışıyor?
He.
Aa, bir onunkiler çalışıyor galiba. Hayır. Ölüyordum ha.
Sinir oldum he. Kanka A W P al. Keskin nişancı al.
Kanka onda da var galiba. Arkadaşlar Gözleriniz kör olmuş olabilir, bakmayın. Aa!
Abi, çok az.
Öldü öldü.
Yeah.
Helal! Yes be! Adam bütün eşsiz silahları toplamış yemin ediyorum ya. Yes be!
Aynen.
Oh! Kaç T P alacağız? Maç toplamı dört. Aa, ben görev tamamladım.
bin beş yüz.
Teşkilatta avlamalar. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.